Yıllardır Kadirli'de kebapçılık yapıyorum. 15 yaşından beri kebapçılık yapıyorum. Ciğer bulmakta gerçekten zorlanmaya başladık. Nedenini sordum kasap arkadaşa. Kesim az olduğundan gerçekten ciğer bulmakta zorlanıyoruz yani. İnan ki ne zorlanıyoruz. Müşteriler bize servisi soruyor, fiyatını soruyor. Fiyatını sorunca, öğrenince bize yarım, yarım porsiyon at falan filan işte biz de geri çevirmiyoruz esnaf olarak. Yarım porsiyon atıyoruz. Herkesin parası göre hareket ediyoruz. Genelde servisimiz 10 şişten atıyoruz ciğeriz. Müşteriler geliyor. Yarım porsiyon atar mısın diyorlar. Azıcık ekmeğe fazla olsun diyorlar. Biz de geri çevirmiyoruz. Gereken neyse onu yapıyoruz. Salatasını falan takviyeli veriyoruz. Öyle idare ediyoruz. İnsanlar karnını doyuruyor bir şekilde yani. Besiciler zorlandığından beslemekten ciğer bulamaz hale geldik yani. Kesimler az olduğundan, besiciler de mal beslemekte zorlandığından durum buraya kadar geldi. Geçen sene aldığımız ciğer 100 liraydı. Bu sene de 250 liraya alıyoruz. Besicilik gerçekten azaldığı zaman ne yapacağız bilmiyorum. Yeni sene kaç olur bilmiyoruz. Her sene fiyatlar değişiyor. Biz de esnaf olarak ne yapacağız bilmiyoruz.